Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde matematik ders kitabının otuz altı, otuz yedi ve otuz sekizinci sayfasındaki çalışalım etkinliğinin cevaplarını yapacağız. Aşağıda verilen örüntüdeki boş yerleri örüntüye uygun olarak tamamlayınız. Bir örüntünün tamamını, devamını daha doğrusu yapabilmemiz için ne yapmamız gerekecek öncelikle? Örüntünün kuralını belirlememiz lazım. Örüntünün kuralını belirlerken başlangıç sayımıza bakacağız. Örüntü neydi? Belli bir kurala göre dizilen sayılara biz örüntü diyorduk. Azalma olabilir, artma olabilir. Şimdi burada azalma mı var, artma mı var nasıl anlayacağız? otuz dörtten sonraki sayıya bakacağız. kırk iki. Şimdi kırk iki otuz dörtten büyük olduğuna göre burada bir artış söz konusudur. Peki ne kadarlık bir artış söz konusudur burada? otuz dörtten kırk ikiye artı sekiz diyebiliriz. Yani sekiz sayılık bir artış vardır. kırk ikiden elliye baktığımızda yine sekiz sayılık bir artış vardır. Dolayısıyla kuralı belirledik aslında. sekizer sekizer artıyor. elliden sonra o zaman yazmamız gereken nedir buraya? elli sekiz. elli sekize sekiz daha eklediğimizde buraya altmış altı yazmamız gerekecek. altmış altıdan sonra bakalım. sekiz eklediğimizde yetmiş dört yapar. O zaman burası doğru olmuş oluyor zaten. yetmiş dördün üzerine sekiz eklediğimizde burası da seksen iki olur. Dolayısıyla örüntümüzü bu şekilde tamamlamış olduk. Gelelim sonraki örüntüye. Buradaki örüntümüz yirmi sekizden başlamış. Daha sonra otuz üçe gelmiş. Yani burada da bir artış söz konusu. yirmi sekizden otuz üçe peki ne kadarlık bir artış vardır? beş artmış. Yani artı beş diyebiliriz. otuz üçten otuz sekize yine artı beş. Kuralı belirledik o zaman. beşer beşer artıyor. otuz sekize beş eklersek burası kırk üç olur. kırk üçe beş eklediğimizde burası kırk sekiz olacak. kırk sekize beş eklediğimizde burası ne olacak? elli üç olacak. Daha sonra da elli üçten sonra elli sekiz olmuş. Burada beş artış söz konusudur. Aşağıdaki balonların üzerinde verilen sayıları örüntüye uygun olacak şekilde tamamlayınız. Örüntünün kuralını verilen kutucuk içine yazınız. Şimdi örüntünün kuralını buraya yazacağız ama öncelikle burada ne yapmamız lazım? Örüntünün kuralını belirlememiz lazım. otuz altıdan sonra kırk üç olmuş. Burada bir artış söz konusu. Ne kadarlık artış söz konusu? yedi artmış. Artı yedi diyebiliriz. kırk üçten elliye yine artı yedi diyeceğiz. elliden sonra gelecek olan yedi artacağı için elli yedi olacak. elli yediyi yedi artırırsak burası altmış dört olur. altmış dördü yedi artırdığımızda yetmiş bir olur. Daha sonra yetmiş sekiz en son olmuş bu örüntünün sayısında. Şimdi örüntünün kuralı nedir peki? Örüntünün kuralı gördüğümüz gibi yedişer yedişer artıyor. O zaman yedişer artıyor diyebiliriz örüntünün kuralı için.
Sonraki örüntümüze bakalım. doksan üçten seksen bir olmuş. seksen bir doksan üçten küçük olduğu için burada ne vardır? Bir azalma söz konusu, yani eksilme söz konusu vardır. Peki ne kadar bir azalma söz konusudur burada? doksan üç ile seksen birin arasında on iki sayı vardır. İsterseniz bunu işlem yaparak bulabilirsiniz. Böyle zihinden bulmak zor oluyorsa. seksen birden altmış dokuza ne kadarlık bir azalma vardır? Buradan da yine burada eksi on iki. Tabii önüne eksiği koyalım şöyle. Eksi on iki koyduk. altmış dokuzu on iki azaltacağız bu defa. altmış dokuzu on iki azalttığımızda e, altmış dokuzdan önce iki çıkarırız. altmış yedi, on daha çıkardığımızda elli yedi. Böyle zihinden kolaylıkla yapabilirsiniz. elli yediden on ikiyi çıkardığımızda burası kırk beş kalacaktır. kırk beşten on ikiyi çıkardığımızda otuz üç olur. otuz üçten on ikiyi çıkardığımızda ise yirmi bir olur. O zaman bunun kuralı nedir? on ikişer azalıyor diyebiliriz buraya da. Aşağıdaki örüntüleri takip ederek boş kalan yerleri uygun biçimde tamamlayınız. Örüntümüze bakalım şimdi, ilk örüntümüze beş yüz yetmişten beş yüz ona gerilemiş. Burada çünkü beş yüz on beş yüz yetmişten küçüktür. Dolayısıyla bir azalma söz konusu. Ne kadarlık bir azalma söz konusu burada? altmış azalmış. Onun için buraya eksi altmış diyebiliriz. Burada beş yüz ondan dört yüz elliye ne kadar azalmış? Burada da yine eksi altmış var. altmış azalma var. dört yüz elliden altmış çıkardığımızda üç yüz doksan kalır. üç yüz doksandan altmış çıkardığımızda ise üç yüz otuz kalır. Yine bunu bu şekilde yapamıyorsanız yan taraflarda, boşluklarda çıkarma işlemi yaparak bu şekilde bu sonuca ulaşabilirsiniz. Şimdi buraya bakalım. yüz yirmi, iki yüz, iki yüz seksen. Bu tarafa doğru ne var? Bir artış var. Ne kadarlık bir artış var? yüz yirmiden iki yüze seksen artmış. Dolayısıyla buraya artı seksen diyeceğiz. iki yüzden iki yüz seksene yine iki yüz, iki yüz seksen derken zaten söyleyişten anlaşıldığı gibi seksen artmış. iki yüz seksenden seksene eklersek, iki yüz seksene seksen eklersek daha doğrusu ne olacaktır? Burası üç yüz altmış olacaktır. üç yüz altmışa seksen eklersek, ben zihinden yapabiliyorum. İsterseniz siz bunu toplayarak yapabilirsiniz. üç yüz altmışı seksen eklediğimizde burası dört yüz kırk olacak. dört yüz kırka seksen eklediğimizde burası da beş yüz yirmi olur. Aşağıdaki örüntülerde verilen boşlukları örüntü kuralına göre doldurunuz. Öncelikle ne yapmamız lazım? Kuralını belirlememiz lazım. yetmiş sekiz ve yetmiş arasında nasıl bir ilişki vardır? Burada azalmıştır gördüğünüz gibi. Çünkü yetmiş yetmiş sekizden küçüktür. O zaman buraya ne diyeceğiz? Eksi sekiz. yetmişten altmış ikiye yine eksi sekiz. O zaman bu sekizler azalıyor. altmış ikiden sonra gelecek olan sayı sekiz azaldığına göre burası ne olacak? elli dört olacak. elli dörtten sekiz çıkarırsak burası kırk altı olur. kırk altıdan sekiz çıkardığımızda burası otuz sekiz. sekiz çıkardığımızda burası da otuz olur.
Gelelim aşağıdaki örüntümüze. Burada baktığımızda otuz üç ve otuz dokuz. Arada nasıl bir ilişki var? Artış var. Artış ne kadar peki? otuz üçten otuz dokuza altı artış var. Daha sonra yine artı altı diyeceğiz. Çünkü kırk beş otuz dokuzdan altı büyüktür. Devam edecek olursak buraya yine artı altı dememiz lazım. İsterseniz böyle yapabilirsiniz ya da direkt yazabilirsiniz. elli bir olacak. altı artırdığımızda elli yedi olur. Daha sonra altmış üç olur. En sonunda altmış dokuz olarak bunu bitiririz. Aşağıda verilen örüntüyü takip ederek harflere karşılık gelecek sayıları bulunuz. Adım sayılarını takip ederek şifreyi oluşturunuz. Şimdi buradaki öncelikle örüntünün kuralını belirleyeceğiz yine. yirmi altıdan otuza dört artış var. O zaman burada artı dört diyeceğiz. Daha sonra yine dört artış var. otuz dörtten otuz sekize yine dört artış var. Bunlar dörder arttığına göre örüntümüzün kuralı demek ki dörder artıyor. O zaman otuz sekizden sonra dört eklersek kırk iki olur. kırk altı, dört eklersek elli, dört eklediğimizde elli dört, elli sekiz, dört eklediğimizde burası altmış iki, altmış altı, yetmiş, yetmiş dört, yetmiş sekiz ve en son seksen iki olarak tamamlanır. Şimdi on ikinci adımda, e, ne var? Buraya o harfi yazacağız. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinci adım S olarak yazacağız o zaman. Birinci adıma bakalım. E, onu da yerine yazalım. Daha sonra on üçüncü adım demiş. on iki burası olduğuna göre on üçte de V vardır. Beşinci adımımıza bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci adımda G olacak. on beşinci adımımız en son adımdır. O da I olarak ifade edilir. Şifremiz sevgi. Cemil elindeki kibritlerle aşağıdaki gibi şekiller oluşturuyor. Cemil'in bir sayısına karşılık gelen şekli oluşturmak için dört, iki sayısına karşılık gelen şekli oluşturmak için yedi, üç sayısına karşılık gelen şekli oluşturmak için on kibrite ihtiyacı vardır. Cemil örüntünün her bir şeklini oluşturmak için her defasında aynı kuralı kullanıyor. Cemil'in dört sayısına karşılık gelen şekli oluşturabilmek için kaç kibrite ihtiyacı vardır? Aslında kolay bir soru. Şekle takılmayacaksınız. Önce sayılarına bakacağız. Sonra şekli kolaylıkla çizebiliriz. Şimdi birinci, e, e, rakamına karşılık gelen, bir rakamına karşılık gelen şeklimizde kaç tane kibrit çöpü var? dört tane. Önce içine dört yazalım. Daha sonra kaç kibrit çöpü var ikinci adımda? Şimdi şu yanıltmasın sizi. Ortada bir tanesi ortak bakın. Şimdi bunu görmüyorsunuz. Hemen sekizi yapıştırıyorsunuz. Halbuki burada kaç tane var? dört, beş, altı, yedi tane var gördüğünüz gibi. yedi yazdık ikinci adıma. Üçüncü adıma bakalım. Üçüncü adımda yine ortadakiler bakın ortak. Burada dört, şöyle bir, iki, üç, dört şöyle sayalım isterseniz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada da on var. Şimdi artışa bakalım. dörtten yediye üç artmış, yediden ona üç artmış. O zaman buradaki kibrit çöpü sayısı kaç olacak bizim? on üç olacak. Şöyle üstte bir on üçü yazalım.
Bunu şekil olarak nasıl ifade edeceğiz? Şimdi şunun aynısını yapacağız. Sonra buraya üç kibrit çöpü daha ilave edeceğiz. İsterseniz şöyle yapalım. Şu birinci kibrit, e, adımdaki kibrit çöpü olsun. Şöyle ikinci adıma geçelim. Üçüncü adım ve son olarak da dördüncü adımı şöyle yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi on üç tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bu şekilde de if-, e, bunu şekil olarak da ifade edebiliriz. Aşağıda verilen örüntüyü tamamlayınız. Örüntümüze bakalım. Şimdi otuz dörtten başlamış, daha sonra kırk sekiz, daha sonra altmış iki olmuş. otuz dört ile kırk sekiz arasında ne kadarlık bir artış var? Önce ona bakalım. otuz dörtten kırk sekize on dört arttığını görüyoruz. Yani artı on dört diyeceğiz. kırk sekizden altmış ikiye ne kadarlık bir artış var peki? Orada da yine kırk sekizden sonra altmış ikiye on dörtlük bir artış var. Oraya da on dört diyelim. Şimdi buraya on dört ekleyeceğiz. altmış ikiye önce dört ekledim. altmış altı, on daha eklersem yetmiş altı. Bu şekilde zihinden kolay toplamalar yapabilirsiniz. yetmiş altıya dört ekledim. seksen, on daha ekledim. Burası ne oldu? doksan oldu. on dört daha eklersem burası yüz dört olur. Gelelim sonraki örüntümüze. kırk üçten elli ikiye ne kadarlık bir artış var? kırk üçten elli ikiye dokuz artış olduğunu görebiliriz. elli ikiden altmış bire yine dokuz artış var. altmış bire dokuz eklersek burası ne olacak? yetmiş. Daha sonra dokuz ekledik yetmiş dokuz. dokuz ekledik seksen sekiz olarak bu örüntüyü tamamlarız. Burada ise bir azalma söz konusu. seksen üçten yetmiş yediye ne kadarlık bir azalma var? Önce ona bakacağız. seksen üçten seksene kadar üç, üç de oradan altı azalma var. Yani eksi altı diyeceğiz. yetmiş yediden yetmiş bire yine eksi altı. Daha sonra devam edeceğiz. altı azalttığımızda burası altmış beş olacak. elli dokuz olacak altı azalttığımızda. elli dokuzdan altıyı çıkardığımızda da burası elli üç olarak tamamlanacak. Aşağıdaki resimde örüntü bir, dört, yedi nokta nokta şeklinde devam etmektedir. Örüntüyü takip ederek resmi tamamlayınız. Tamamladığınız resmi boyayınız. Nasıl tamamlayacağız? Her seferinde üç artacak. Gördüğünüz gibi birden dörde üç artmış, dörtten yediye yine üç artmış. Evet, birden başlayarak dörde gelelim. dörtten yediye, yediye üç eklediğimizde on, on üç, daha sonra üç ekledik on altı, on dokuz, üç ekledik yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz, otuz bir, bu şekilde devam ediyoruz. Daha sonra otuz bire üç eklediğimizde otuz dört olur. otuz dörde üç eklediğimizde aşağıya doğru ineceğiz. otuz yedi, kırk, kırk üç, kırk altı, kırk dokuz, üç eklersek elli iki, elli beş, elli sekiz, daha sonra üç eklersek şuradan devam edeceğiz sanırım. Şöyle gelecek altmış bir, altmış bire üç ekledik altmış dört, daha sonra altmış yedi, yetmiş, yetmiş üç, yetmiş altı, yetmiş dokuz, seksen iki, seksen beş, seksen sekiz, doksan bir, doksan dört devam ediyor. Oradan doksan yedi, doksan yediden sonra yüz, daha sonra yüz üç, yüz altı, yüz dokuz, Devam edelim. yüz dokuzdan sonra yüz on iki, yüz on beş, yüz on sekiz, yüz yirmi bir, buradan yüz yirmi dört, yüz yirmi yedi, yüz otuz ve yüz otuz üç, en son yüz otuz altıda bitiriyoruz.